Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina ve nebiyyina ve şefii zunubina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Fel-evvelu Allah, vel-ahiru Allah, vel-zahiru Allah, vel-batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah, femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem cemaatim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mübarek cuma gününün hayrı ve bereketi cümlemizin, cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Bugünkü sohbetimizde inşallah dilimiz döndüğünce, aklımız yettiğince Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, yani marifetullah üzerine konuşmaya çalışacağız inşallah. Marifetullah aslında çok derin bir mevzudur. Öyle yirmi dakikaya sıkıştırılacak bir mesele değildir. Ancak biz anlayacağımız, bizim ihtiyacımız olacağı kadarını ayetlerle, hadis-i şeriflerle kısa kısa aktarmaya çalışacağız inşallah. Eğer sürçülisan edersek, hatamız olursa Rabbim affeylesin. Muhterem cemaatim, malumunuz hepimiz bir anneden babadan dünyaya geldik. Bu dünyaya geliş serüveni içerisinde ahireti hatırlamıyoruz. Ruhumuzun yaratıldığı, dünyaya gönderilmeden önceki alemi hatırlamıyoruz. Anne karnında geçirdiğimiz süreyi hatırlamıyoruz. Hatta çocukluğumuzun belli bir zamanına kadar bu kişiden kişiye değişiyor. Kimileri beş yaşından sonra hatırlıyor, kimileri altı yedi yaşından sonra ancak hatırlayabiliyor. Kişiden kişiye değişen bir müddeti hatırlamıyoruz. Ancak üzerine doğduğumuz toprakların içinde Allahu Teala bizler için birçok ayet var etmiş. Birçok işaretler var etmiş. Ve bunlara bakarak Allah'ın varlığını, onun tekliğini, onun kudretini ve azametini görmemizi bizden istiyor Allah Azze ve Celle. Bu kudrete ve Allahu Teala'nın hikmetlerine işaret eden bir ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran yüz doksanıncı ayet. Estaizu billah.
İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâri leâyâtin li ulil elbâb. Akıl sahipleri için, düşünenler için, tefekkür edenler için, ibret alanlar için yerlerin ve göklerin yaratılmasında, gece ile gündüzün birbirine katılmasında, gece ile gündüzün peş peşe akıp gitmesinde akıl sahipleri için ibretler vardır, ayetler vardır. Akıl sahipleri için işaretler vardır. Buradaki ayetten kasıt işaret, alamet. Kimler için? Düşünenler için, bundan ibret alanlar için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi, onu burada zikretmekte fayda var. Efendimiz buyuruyor ki, bir kişi sırt üstü yere yatsa, hani özellikle yazın damda yatardık. O damda yatarken yıldızları seyrederdik böyle gece. Bir kişi sırt üstü yere yatsa, göğe baksa ve dese ki Bismillahirrahmanirrahim, Rabbena ma halakte hâzâ batila. Ey Rabbim, sen bu kadar şeyi boşuna yaratmadın dese. Sübhaneke, ve seni her türlü eksiklikten tenzih ederim. Fekina azâben nâr. Bizi cehennem azabından koru. Bu ayeti kerimenin devamı aslında. Bunu söylese bir kişi diyor, Allahu Teala onun bütün geçmiş günahlarını affediyor. Yani Allah'ın ayetlerine bakıp, yarattığı mükevvenata bakıp, feleklere bakıp, Ya Rabbi sen bu kadar şeyi boşuna yaratmadın. Sen azizsin, ben acizim. Sen yücesin, ben küçüğüm. Sen kuvvetlisin, ben zayıfım. Bunun bilincine varıp Sübhaneke, seni her türlü eksiklikten tenzih ederim. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin, her şeyin üstündesin, her şeyi yaratan sensin, yöneten sensin, şekil veren sensin, her şey senin kudret elindedir. Bunun bilincinde olursa diyor bir kişi, Allah onun geçmiş günahlarını affeder. Bakın bir yıldıza bakıp Sübhaneke demesi yetiyor bir insana. Sahabeden sordular, dediler ki ya Resulallah, hangi tesbih Allah yanında en faziletlisidir? Şimdi başka bir hadisi şerifte afdalü zikri la ilahe illallah, zikirlerin en yücesi, en faziletlisi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır diye geçer. Bu hadisi şerifte de Efendimiz buyuruyor ki zikirlerin en faziletlisi Allah'ın meleklere öğrettiği zikirdir. O neydi? Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim.
Bunu her kim bir defa söylerse günahları aynı hazan yaprağı gibi dökülür. Ama yürekten, kalpten söyleyecek bunu. Sup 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 diye saymayacak. Subhanallah dediği zaman Allah'ı tenzih edecek, tesbih edecek. Ve bihamdihi dediği zaman bütün mevcudatı için eli, gözü, kulağı, ayağı, işitmesi, konuşması, düşünmesi, imanı, kitabı, Kur'an'ı için hamd edecek. Şükrederek. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Günahları yaprak gibi dökülüyor. Başka? Onun için cennette bir ağaç dikiliyor. Ta ki o adam yaşadığı müddetçe o ağaç ona tesbih ediyor. Ne kadar faziletli. Allah'ın çünkü diyor Allah Azze ve Celle'nin meleklere öğrettiği tesbihtir bu. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Allahu Teala'yı hakkıyla tesbih edip ona hakkıyla hamd edebilmeyi hepimiz inşallah başarırız. Rabbim bizlere müyesser kılsın. Bakın yine İsra suresi kırk dördüncü ayette Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehu's semavatu's seb'u vel ard. Yedi gök ve yedi yer Allah'ı tesbih eder. Ve men fihin, ve onun içerisinde ne var ise. Yedi kök, yedi gök, yedi yer ve onun içerisindekiler Allah'ı tesbih eder. Her ne var ise. Bütün mevcudat, bütün mahlukat, yaratılmış her şey kendi haliyle, kendi diliyle, lisan-ı hal ile Allah'ı tesbih eder. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune tesbihahum. O hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Ancak siz bu tesbihi anlayamazsınız, kavrayamazsınız. Çünkü her mahlukat kendi diliyle, kendi haliyle Allah'ı tesbih eder. Burada tefsirciler şöyle bir ayrım yapmışlar muhterem cemaatim. Canlı ve cansız mahlukat diye ayırmışlar. Canlı mahlukat kendi diliyle Allah'ı tesbih eder. Nasıl ki diyor bir horozun fecir vaktinde ötmesi bir bizim için sadece bir ses ise o aslında bir tesbihtir, bir zikirdir. Çünkü vazifesini yapıyor. Bir tavuğun yumurtlaması kendi haliyle bir tesbihtir diyor. Herhangi bir yazın öten cırcır böceğinin sesi dahi kendi haliyle bir tesbihtir diyor.
Her mahlukat kendi diliyle Allah'ı tesbih eder. Fakat biz bunu anlayamayız. Bizim bunu kavrama gücümüz yok. Bir de cansız varlıklar vardır diyor İslam alimlerimiz. Bu cansız varlıklar ise yaptığı görev ile Allah'ı tesbih eder. Görev ne görev verilmişse kendisine. Bir taş ise o taşın orada durması Allah için bir tesbihtir. Bazı alimlerimiz de demiştir ki hayır bu böyle değil. Bazı tefsircilerimiz de diyor ki hayır bu böyle değil. Canlı cansız tüm mahlukat kendi diliyle Subhanallah diye sürekli tesbih ederler. Sürekli Allah'ı zikrederler, tesbih ederler. Çünkü onların vazifelerinin içerisinden biri ve en önemlisi budur. Fakat insanoğlu bunu anlayamıyor. Anlayamadığımız için, bilemediğimiz için, kavrayamadığımız için muhterem cemaatim, biz kendi tesbihimizi unutuyoruz. Müslüman kendi tesbihini, kendi tezkirini nasıl zikredeceğini, nasıl Allah'ı anacağını gaflete düşüp unutuyor. Halbuki daha önceki sohbetlerimizde de bahsetmiştik. Ne iş yaparsak yapalım, helal dairesi içerisinde. Mesleğimiz ne olursa olsun. Aslında yaptığımız işi bir zikre çevirebiliriz. Çaktığımız her çiviye besmele çekersek bu bir zikirdir. Kazdığımız her kazma darbesi için bir ya Allah desek bu bizim için bir zikirdir. Ne iş yapıyorsak, kalem ehliysek, yazı yazarken her harfe Allah desek bu bizim için bir zikirdir. Yürüyorsak yürürken Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim desek bu bizim için bir zikirdir. Bir yolculuğa çıktın, trafiktesin, teybi açıp müzik dinleyip haram işlemeye, günaha girmek yerine müziği kapat, kendi dilinle o yere varıncaya kadar sayısız bir şekilde Allah'ı zikret. La havle çek mesela. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Araba kullanıyorsun. Bunu sürekli tekrar et. Besmele çek, hiçbir şey bilmiyorsa. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim diye yoluna devam et. Aslında Müslüman aldığı nefesi bile zikre çevirir. Ki Cüneyd-i Bağdadi rahimehullah, Allah dostlarından biliyorsunuz. Der ki bir insan dilini zikre alıştırırsa bir müddet sonra dili sussa da kalbi susmaz. Artık o kişinin aldığı nefes bile zikir olur.
Dilini alıştırırsa, dili sussa bile kalbi susmaz. Artık o kişinin aldığı nefes bile Allah'ı zikretmeye başlar. Uyurken bile biz ne yapıyoruz nefes alırken? Aslında nefes alırken Allah diyoruz, verirken hu diyoruz. Fakat biz farkında değiliz. Bunu bilinçsizmiş gibi yapıyoruz ama Allah bizim zaten fıtratımıza bunu yerleştirmiş. İşte bütün mahlukat da kendi lisanı haliyle Allah'ı tesbih eder ve tenzih eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki: İnni le'a'rifu haceran bi Mekke'te kâne yusellimu ala kable en ub'ase. Ben diyor peygamberlik bana gelmeden önce Mekke'de yürürken bir taşın bana selam verdiğini bilirim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Daha peygamberlik verilmeden önce Mekke'de dolaşırken bir taşın bana selam verdiğini buyuruyor, bilirim diyor Efendimiz. Duyan onların sesini duyar. Kalbi açık olan, sadece gözüyle dünyaya bakmayan, sadece kulağıyla dünyayı işitmeyen kişi, kalbini açmış kişi, o benliğini açmış kişi, o bu selamı da duyar, bu tesbihi de duyar, bu zikri de duyar. Sabahleyin kalkıyorsunuz, sabah namazını kılıyorsunuz. Ondan sonra gün doğumuna kadar şöyle bir pencere kenarında oturun. Dinleyin. Bakın kuşlar sabahleyin nasıl zikrediyorlar. Ama bunu bir kuş sesi olarak dinlemeyin. Hepsi nasıl ki rızkı için çıkarken hepsi Allah Allah diye çıkıyor. Subhanallah, Subhanallah diye çıkıyor. Akşam yuvalarına dönerken elhamdülillah, elhamdülillah diye dönüyor. Yeter ki insan nasıl dinleyeceğini bilsin, nasıl anlamlandıracağını bilsin. Her şeyin haktan geldiğine ve her şeyin tekrar hakka yöneleceğini unutmadan yaşadığımız müddetçe bizim için her şey zikirdir, her şey ibrettir, her şey bize her şey Allah'ı anlatır. Baktığımız bir çiçekteki sanata bakın. O sanat sanatkarı anlatır. Şu tabiata, doğaya bakın. Gökteki yıldızlara bakın. Hiçbirinin direği yok, askı ipi yok, askıda değiller, bir şeyle bağlı değiller. Trafik polisi yok, trafik ışığı yok, birbirlerine çarpmadan kendi yörüngelerinde yüz binlerce yıldır, milyonlarca yıldır dönüp duruyorlar. Nasıl bir kudret, nasıl bir azamet bunları ayakta tutuyor? İşte insan bunlara ibret nazarıyla baktığı zaman her daim Rabbi ile birlikte yaşar.
Biz onu görmesek de onun bizi gördüğünün bilinciyle yaşamamız gerekiyor. Aslında işte normal gözle değil de kalp gözüyle bakıldığı zaman, ibret nazarıyla bakıldığı zaman, ilham nazarıyla bakıldığı zaman kainattaki birçok şey, her şey hatta sanatkarını anlatıyor. Bakın bir toprak alıyorsunuz. Zamanında bir hocamız bize anlatmıştı bunu. Daha İmam Hatip'teyken. Bir toprak alıyorsunuz. O toprağın aynı saksı, toprak aynı toprak, su aynı su. Bir tarafına çilek ekin, bir tarafına acı süs biberi ekin. İkisi de birbirinden farklıdır. Birisi tatlıdır, birisi acıdır. İkisinin şekli birbirinden farklı, rengi birbirinden farklı. Bu kudreti, bu sanatı, bu fikri onlara veren kim? Aynı toprak, aynı su, aynı hava, aynı güneş. Sadece tohum farklı. Küçücük kurumuş bir tohuma Allahu Teala ilham etmiş. Senin görevin acı olmaktır demiş. Senin görevin tatlı olmaktır demiş. Öbürüne demiş ki sen yeşil olacaksın, sen kırmızı olacaksın. Hepsine Allah bir görev yüklemiş. Hepsi görevini yerine getiriyor. Kainatta görevini yerine getiremeyen ve bunu aksatan tek mahluk insandır. Çünkü Allah insana şuur vermiş, irade vermiş. Şuurunu, iradesini kullansın, iyiyi kötüyü bulsun. Ben ona yol gösterdim, hidayet kaynaklarını da verdim, peygamber verdim, kitap verdim. Onlara mürşitler gönderdim, hocalar gönderdim, alimler gönderdim, yol göstericiler gönderdim. Artık ondan sonrası o kişiye kalmış buyuruyor Allah Azze ve Celle. Hidayet isteyene ben hidayet ederim, hidayet istemeyeni de mühürlerim gider diyor Allah Azze ve Celle. Bakın yine Hac suresi kırk altıncı ayete bakalım. Konumuza çok yakın. Bismillahirrahmanirrahim. Efelem yesiru fil ard. Yeryüzünde gezmiyorlar mı diye soruyor Allahu Teala. Geziyoruz değil mi? Her yere gidiyoruz. Bugün artık gezmeye de gerek kalmadı. İnternet üzerinden dünyanın öbür ucundaki bir yeri görüyoruz. Görebiliyoruz artık her şeyi. Soruyor, yeryüzünde gezmiyorlar mı? فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ. Bakın burada bir incelik var. Biz onlara akıl edecek kalp vermedik mi? Akıl vermedik mi demiyor Allahu Teala. Kalp vermedik mi onlara akıl edecek?
Ev âzânun yesma'ûne biha, veya işitecekleri kulak vermedik mi? Hakkı duyacak kulak vermedik mi? Verdik. Görecek kalp, düşünecek kalp vermedik mi? Verdik diyor Allahu Teala. Soruyor bize. Fe inneha la ta'mel absar. Muhakkak ki onların gözleri kör değil. Açıyor, bakıyor adam, görüyor, geziyor. Her şeyi görüyor. Velakin ta'mel kulub. Ancak onların kalpleri kördür diyor. Elleti fis-sudur. Sinelerinin içinde olan, göğüslerinde olan o kalpleri körelmiştir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bakın kalbi hem gören hem de düşünen bir parça olarak bize vermiş Allah Azze ve Celle. O yüzden birçok zaman aklımız bizi yanıltabilir ama kalbimiz bizi yanıltmaz. Çünkü kalp Allah'ın nazargahıdır. Hiçbir yere sığmam, müminin kalbine sığarım buyuruyor Allah Azze ve Celle. Kalp Allah'ın nazargahı. Ve Allah Azze ve Celle bu ayeti kerimede Hac suresi kırk altıncı ayet. Diyor ki siz yeryüzünde gezip dolaşmıyor musunuz? Size akıl edecek kalp, duyacak kulak vermedik mi? Ancak sizin kalpleriniz körelmiş. O sinenizdeki kalpleriniz körelmiş buyuruyor Allah Azze ve Celle. Evet. Allah Azze ve Celle bize bahsediyor. Diyor ki siz onların etrafından döner geçersiniz. O yeryüzünde Allah'ın yarattıklarının etrafından döner geçersiniz. Ve bunlara hiç bakmazsınız. Onlara basıp geçersiniz buyuruyor Allah Azze ve Celle Yusuf suresinde. Bugün gerçekten şöyle etrafımıza bir baktığımız zaman Allah'ın nice nimetini, nice rahmetini, nice tecellisini biz görmezden geliyoruz. Yere düşen bir yaprağı farz edelim. Üzerine basıp geçiyoruz ayette buyurduğu gibi. Yusuf suresi yüz beşinci ayet. Üzerine basıp geçiyoruz veya etrafından dönüp geçiyoruz. Onu görmemezliğe geliyoruz. Bizim için bir anlam ifade etmiyor. Yere düşen bir kuru yaprak, bir botanik alimini getirsek o yaprak üzerine bir ansiklopedi yazar bize, öyle değil mi? Bakın bir yaprak ne kıymeti var deriz. Karşımızda dağlar dikilmiş. Biz bu dağlara bakıp ancak birkaç kelam edebiliriz. Ancak bir jeoloğu getirsek oraya, desek ki bize şu dağın analizini yap, bu dağla ilgili ciltlerce ansiklopedi yazabilir bize. bize. Biz farkında değiliz.
Allah Azze ve Celle o yüzden buyuruyor. Kalplerinizle bakın, kalplerinizle düşünün. Aklınızla hareket etmeyin. Evet, akıl elbet kullanılacak ama esas akıl kalbin aklıdır. Çünkü Allah kalbe nazar eder. Kişinin imanına göre onun kalbine nazar eder. Aziz cemaatim, şöyle sadece kendimize bakalım. Allahu Teala bizi yaratmış değil mi? Ne güzel. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ buyuruyor Allah Azze ve Celle Tin suresinde. Biz insanı en güzel kıvamda yarattık buyuruyor. Takvim, kıvamında. Nasıl ki kahve kıvamında lezzetliyse, çay kıvamında lezzetliyse, ekmek kıvamında lezzetliyse, tatlı kıvamında lezzetliyse, bir yemeğin acısı, tuzu, yağı kıvamında lezzetliyse, Allah da insanı en güzel şekilde, en faydalı şekilde takvim kıvamında yaratmış Allah insanı. Bir kıvamda. Peki insan kendine bir bakıyor mu? Bugün sabah hepimiz uyandık. Elhamdülillah. Bakın sağ salim camiye geldik. Her aranızda kaç kişi var? Ben de dahil. Sabahleyin uyanıp da şöyle oturup yatağa, elhamdülillah, ellerim tutuyor, ayaklarım tutuyor, gözlerim görüyor, kulaklarım duyuyor, aklım yerinde, nefes alabiliyorum, hareket edebiliyorum. Efendimiz buyuruyor ki, böyle biri uyandığı zaman dünyanın en zengin kişisidir. Peki biz bu zenginliğin farkında mıyız? Hangi bir sabah uyandığımızda bu zenginliğin farkına vararak uyandık veya öf ya gene sabah oldu, kapat şu alarmı, işe mi gidilir şimdi? Şikayet ederek mi uyandık? Men arafe nefseh fekad arafe rabbeh buyuruyor Efendimiz. Kim nefsini bilirse, kendini bilirse Rabbini bilir. Rab neydi? Rab, yaratan, yaşatan, yediren, içiren, terbiye eden, seni bir şekle sokan, her gününü takdir ve tayin eden, dua ettiğinde duana icabet eden, hastalandığında şifa veren, yolunu kaybettiğinde hidayet eden, dara düştüğünde elinden tutan. Genişletebiliriz. Muhterem cemaatim, şimdi vaaz esnasında değil abi. Muhterem cemaatim, Allah Azze ve Celle'ye eğer biz şükredeceksek, dua edeceksek, Allah'ı hatırlayacaksak önce kendimizden başlamamız lazım. Etrafımızdaki nimetleri, etrafımızdaki mahlukatın ve mevcudatın zikrini, tesbihini duymak için önce kendi zikrimizi, tesbihimizi duymamız lazım. Her sabah uyandığımızda bir bakalım kendimize. Allah bizi tam ve sağlam bir şekilde, aklımız yerinde, fikrimiz yerinde, evimizin üstünde çatımız duruyor, İçecek suyumuz var, yiyecek ekmeğimiz var, yakacak sobamız var, elektriğimiz yanıyor, suyumuz akıyor. Bakın bugün Gazze'de görmüşsünüzdür. İnsanlar çadırlarda. Bir fırtına çıktı, çadırlar uçtu. Çadır kalmadı. Sonra bir fırtına çıktı, deniz yuttu. Yer de kalmadı. Üzerine de şimdi bir kar yağdı. Allah nasıl bir imtihan vermiş? Biz halimize bakalım. Peki biz bu imtihanlarla sınanmadıkça cennete mi gireceğiz? Aslında biz de sınanıyoruz bu imtihanlarla. Biz de varlık imtihanındayız muhterem cemaatim. En zoru da varlık imtihanıdır. Darlıkta herkes Allah'a koşar. Zora düştü mü herkes Allah'a yalvarır. İşleri ters gittiği zaman herkes Allah'a yönelir. Önemli olan varken Allah'a yönelmektir. Efendimiz de böyle buyuruyor zaten. Sen Allah'ın hakkını gözet ki Allah da seni gözetsin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buradaki hak gözetme muhterem cemaatim, Allah'ı sürekli hatırlamak ve rahatındayken, sağlığın yerindeyken, kuvvetin yerindeyken, malın mülkün yerindeyken, rahatın yerindeyken Allah'ı hatırlamaktır. Rabbim cümlemizi Allah'ını hatırlayarak, Allah'ı bilerek, Allah'ı tanıyarak, her an Allah'ın murakabesi altında olduğunu yaşayarak, bilerek yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.